Arkadaşlar perdeyi şimdi yerinden çıkarttım. Perdenin arkası, burası da ön yüzüdür. Şimdi baktığımızda perdeye herhangi bir işlem yok ve perdenin düğümleri en tepe noktalarına takılmış. Şimdi perde boyuna dokunmadan nasıl perde boyunu kısaltacağız? Şu şekilde perde şeridi ya da perde ekstraforu diye adlandırılan bir şeridimiz var. Şimdi benim perdemin yaklaşık eni beş santimdir. Benim iki santimlik fazlalığım var şu şekilde yerden. O yüzden şu şeridi şu şekilde iki santimlik olacak şekilde aşağıya doğru kaydırarak buradan diktikten sonra bu kornişleri iptal edip şu geçirebilen kornişlerden takacağım. Ve bu şekilde perde boyuna hiçbir şekilde dokunmadan perdeyi yerden o fazlalığını almış olacağım. Arkadaşlar ben bu perdeyi hazır olarak aldım. Hazır olarak aldığım için de e, perdenin herhangi bir yerinde perde şeridi yoktu. Ama bazı perdelerde bu şerit bulunmaktadır ve tam ortada, genellikle ortadan dikilmektedir. Eğer böyle sizin bir iki santimlik payınız varsa bunu söküp aşağıya doğru kaydırdığınızda yine bir şekilde o boyu kurtarabilirsiniz. Şimdi perdeyi dikme işlemine geçelim. Perdeyi istediğim boy uzunluğuna getirip şöyle teyleme işlemine geçiyorum. Yerini belli ediyorum.
心情如泉水般清澈，微风轻拂，带来甜蜜的气息，每一个眼神都是心动的暗示。透过时光隧道，闪耀的笑容，初恋时的感觉，甜蜜又温柔。手牵手，共度时光，未来无限可能。
Evet arkadaşlar, perdemizin son hali bu şekildedir. Perde boyuna dokunmadan perdemizin boyunu kısaltmış olduk. Eğer sizlerin de bu şekilde perde boyunda kestirmeden kısaltmak istiyorsanız bu şekilde bir yöntem tercih edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.